Selamun aleyküm. Karşınızda reisi goleciğiniz. Konuşamıyorum, evet. <laughs> Yine bir iki hafta video çekmeyince konuşmayı unutmuşum. Bugün eskileri yad edeceğiz. Bugün cringe olma günü. Kendimin 5 sene, 6 sene, belki de 7 sene tam hatırlamıyorum. O zamanki hallerime sizi geri götürüyorum. Bugün yıllardır girmediğim Facebook'uma giriyorum. Gerçekten en son bir 5 sene önce falan girmişimdir. O da hani bir şeye bakmak için falandır belki. Mesaj kutusundan fotoğraflarına, kapak fotosundan paylaştığım, beğendiğim her şeye bakacağız. Buraya facebook.com. Amanin ne olmuş oğlum buraya? Hikaye falan mı eklenmiş? Ne bu? Gerçekten hala Facebook kullanıp böyle hikaye atan insanlar var mı ya? Yalnız şu an gerçekten duygulandım yani ya. Oğlum hala aktif insanlar var ya. Yorumlara hala Facebook kullanıyor musunuz? Onu bir yazar mısınız? Çok merak ettim. Ne oluyor lan? Şimdi hazır mısınız? Şuraya tıklayacağım bak. Hazır mıyız? Tıklıyorum. Hazır mıyız? <laughs> Şu profil. Yalnız güzel poz ha. Oldu mu? <laughs> Oldu mu? Arkadaşlar bu benim ilk profil fotoğrafımdı. Şimdi profil fotoğraflarımızı gezeceğiz değil mi? Eskiden beri yaptığım profil fotoğraflarına bakacağız. <laughs> Yalnız var ya, montajın kralı kralı. Şu kısmı. <laughs> Karnım ağrıdı. Yorumları okur musunuz? Yorumları okuyalım. Allahu Ekber. İyi miyiz? İyi miyiz? Neredesin? Neredesin Halil? Göremiyorum. Pikselden göremiyorum, göremiyorum. Ya. Oy, yalnız sözlere bak, sözlere. Asıl sanat ağaçtan sandalye yapabilmek değil, elma yapabilmektir. Geçmişteki Halil'i ayakta alkışlamak istiyorum. Mal a**ına koyayım. Bir de Google'a özlü sözler yazıp da koymuşum. Böyle Facebook zamanları popi çocuklar vardı, hatırlar mısınız? 15 lira karşılığı profesyonel fotoğraf çekilip atıyorlardı. Çok imreniyordum onlara o zaman. Bir şey yok. Bir şey yok bunda yani. Biraz fareye benzemem dışında sorun yok bence. Cringe damarlarım patlayacak şimdi. Bu ne kanka? Bunu kimin aklına geldi? Hadi ben çektim. Yanımda Furkan var. Senin de mi aklına gelmiyor kanka? Bak yapma bunu. <laughs> Kanka bunu çekme demek senin de. Ama o zaman güzel geliyordu şimdi. Fotoğrafa 3 saniye bakınca rastgele insanları arıyorsun koyayım. Geçelim bunu. Yemeğim geldi. 2 dakika bekler misiniz?
Bekliyorsunuz değil mi hala? Geliyorum. Ya aman koyayım, böyle iş mi olur ya? Adamlar içeceğimi getirmiş, yemeğimi getirmemiş. Asıl olan yemek zaten. <laughs> Adamlar içeceğimi getirmiş, yemeğimi getirmemiş ya. Yok artık ya. Yemin ederim hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. O da videoya denk geldi. Lan bir yemek sipariş ettim, bir de içecek sipariş ettim. Bir insan neden sadece içeceği getirir? Arkadaşlar bu arada dişim yok. Oy, onu satayım. Şu yakışıklı lan, şu karizmaya bir bak ya. <laughs> Bu gerçek mi oğlum? Resim falan <laughs> yalnız falan da değil bak. Resim falan yok. Sonra aşık oluyoruz. <laughs> Ya ulan sana kim aşık oldu ya? Sana kim aşık oldu ya? Şu tipe bir bak ya. Ya sana kim aşık olduysa yazık ya. Yazık kıza da yazık yani. Neyse kendimizi şey yapmayalım. Yakışıklı çocuğuz sonuçta. Arkadaşlar bundan sonra YouTube profilimi de kaldırıyorum. Instagram profil fotoğrafımı da kaldırıyorum. Sonra aşık falan oluyorsunuz. <laughs> Resim falan yok. Eksik teslimat adına üzgünüz. Eksik ürün bedelini ben yemeğimi istiyorum. Parayı değil. Yemeğimi getirin bana ya. Allah açım ya. Bitti mi? Profil fotoğrafları bu kadar mıydı? Aa. Resim falan yoktan sonra bir daha koymamışım değil mi? Çünkü o zaman aşık olmuşlar bana. Kapak fotoğrafı. Oğlum garip anla. Yemin ediyorum garip anla işte. <laughs> Yemin ediyorum baktıkça duygulanıyorum ya. Şu mont var ya, şu üstümdeki montu 10 sene falan giymiştim yani gerçekten. Sonra parayı buldum, götüm kalktı. İyi futbol. Oy. Aa, arkadaşlar benim kısa saçlı halimi bak bilmiyorsanız burada gözüküyor. Kıvırcık da yok. Bildiğin düz saç yani. Arkadaşlar bu kapak <laughs> ya bu ne kanka? <laughs> Niye böyle bir fotoğraf? Bunları geçiyorum arkadaşlar. Bu kadar yakışıklı Halil görmeye alışık olmadığınız için bunları geçiyorum. Şimdi paylaşımlarıma falan bakalım. Neler paylaşmışım. Of. Of. Of gerçekten of. Oh yeah. Şu göbeğe bak amanım. Şu göbeğe bir bakar mısın? Burada dayak yiyorum. Ana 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 oğlum. Şeyim lan bu benim. Neydi ben de unuttum. Okulla o kadar hiç alakam yok ki. 5. sınıf mıydı 8. sınıfta bir şey partisi bir şey yapıyorduk lan. Ben burada en az 3 tane kıza aşıktım gerçekten. Beni ilkokuldan takip eden arkadaşlarım falan varsa aranızdan birkaç kişiye aşıktım yani, haberiniz olsun. Şimdi dönüp yüzünüze bakmam. Resim falan yok. Sonra aşık oluyorsunuz. Oy bak burada bir futbol videosu var. Onunu satayım. Müziğinden telif yiyeceğim değil mi şimdi? Zaten benim bütün hayatım bir futboldu. Futbol bitti, YouTube başladı. Başka hayatımda uğraştığım bir şey yok yani. B612, Retrica falan böyle uygulamalar vardı. Çok iyiydi ya. Ne yazmışım buraya? YouTube'da YouTuber. Ankara'da yaşıyor. İlişkisi yok. Kızlara duyurulur.
Bir de belirtiyoruz ya buraya, ilişkisi yok. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bu da madalyalarımdan bir tanesi. Gol kralı olmuşum lisede. Tabi o zaman bizim için çok önemli böyle şeyler. Yemeğimi getirin lan. Yok mu böyle daha ilginç bir şeyi paylaştığım? <laughs> Before after yapmışım burada. Before after. After'ın after'ı. Yemeğimi getirin. Arkadaşlar bu arada dişim yok.
Bu arada dişim yok.
Şey yok mu ya? Dur bunları geçelim. Mesajlaştığım bir kız falan. Sizin için DM kutuma giriyorum be. Instagram'a girsem hemen böyleydiniz değil mi? Bence buradan bir şeyler çıkar. Eski sevgilimi falan bulabileceğim mi acaba? Ben gerçekten hiçbir zaman mesajlarımı onları bunları silmem. Her şey durur yani. 10 sene önceki mesajlaşmam bile durur. Oğlum kızlarla konuşmamış mıyım ben hiç? Heh bak. <laughs> Lan niye engellediğini söyle, bir daha yazmayacağım, merak etme. Sana acaba niye engellemişim? Bir şey yapmışsındır ama yani. Merveciğim sen de yani bir şey yapmışsındır. Ben durduk yere engellemem öyle. Ne yaptıysan acaba? Oğlum bir tane kızla konuşmuşum, onu da engellemişim. Resim falan yok. Oğlum beni aldatan bir sevgilim vardı, onu bulmak istiyorum ya. Onunla konuşmalarım yok mu benim? Aa bak ne konuşuyorsun kanka, bu konuşma ne? Hintli benden öğrendin. Olsun ama ben çaldım. Daha yeni ne demek istediğini anladın mı? Hangisini? Neyse boş ver. <laughs> Abi çok kötü bir konuşma. Resmin altını bir daha oku. Resmin ne ya? <laughs> Resim. Neyse ya, sıçın beyim. <laughs> Karşı cinsle asla anlaşamıyorum. Ama kız ne diyor siz anladınız mı ya? He okudum. Kilars belki. O iz geçti. Kızın şu yazdığını anlamışım. Şu an ne yazdığını anlamıyorum ama o zaman anlamışım. Çünkü ben bir Yalnız fark ettiniz mi kıza nasıl kısa cevaplar veriyorum peki.
Amcayım.
He he. He ne amık. Ne diyeyim ak saçma sapan seler diyorsun. <laughs> Tüm. Çok kötü. Çok kötü. Allah'ım sen beni nelerle sınamışsın ya Rabbi. Bu kim? Ses ver. Uykun gelmiş senin. <laughs> Soru işareti. Ne yapıyorsun? Sevgilisiyim.
Çünkü ben bir amcayım.
Sevgilime Facebook şifremi vermişim. Fotoğraf falan yok. Arkadaşlar bu arada dişim yok. Saf değilim canım. Senin anlama problemin var. Sevgilisiyim deyince hi hi diyorsan inanmadığın anlaşılıyor. Neyse. Tamam yani yeter, bu kadar yeter. Çok da fazla derinliklerine girmek istemedim. İyice saçma sapan şeyler falan görmeyelim diye. Yeterli, kafi derecede. Artık 4 dakika mı 5 dakika mı 10 dakika mı kaç dakika oldu bilmiyorum ama ben gerçekten çok eğlendim. Mutlaka Facebook'unuz varsa, uzun süredir girmiyorsanız bir girin bakın bence. Arkadaşlar galiciğiniz gidiyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay dostlarım. Shrug the waist.